Kitaplar okumaya devam ediyorum efendim. Okul başarısı. Okul başarısı önemli efendim. Öğrencinin görevleri. Öğrenci her şeyden önce kendine güzel bir çalışma programı yapar. Titizlikle uygular. Çalışma programının en önemli zamanı etkili kullanabilmektir. Zamanını etkili kullanan öğrenci çalışma programında önceliklerini iyi belirler. Her öğrencinin zorlandığı dersler vardır. Öğrenci bu dersleri çalışma saatlerinin en başına almalı ve bunlara daha fazla zaman ayırmalıdır. Zamanı etkili kullanmanın bir diğer boyutu da zamanı boşa harcamamaktır. Özellikle büyük şehirlerimizdeki öğrenciler ulaşım araçlarında otobüs, vapur, tren boşa geçebilecek zamanı kitap okuyarak değerlendirmektedirler. Öğrenci ödevlerini erteleme hatasına düşmemelidir. Sürekli yarın yaparım, yarın çalışırım deyip ödevlerini erteleyen öğrencinin başarılı olması zorlaşır. Verimli çalışmak eskiden başarının sırrı çok çalışmaktı. Oysa günümüzde bunun yerini verimli çalışmaya bırakmıştır.
Verimli çalışmanın temeli metotlu çalışmaya dayanır. Metotlu çalışma yapılacak işleri iyi bir sıraya koymayı gerektirir. Metotsuz çalışma zaman kaybından başka bir şey değildir. Verimli çalışabilmek için zihnin de dinlenmiş olmalıdır. Herkes için en etkili öğrenme zamanı sabahın erken saatleridir. Çünkü bu saatlerde zihin dinlenip öğrenmeye hazır hale gelmiştir. Ara verilerek yapılan çalışmalar en verimli çalışmalardır. Ancak aralardaki dinlenme süreleri makul olmalıdır. Dikkati geliştirmek gerekiyor. Dikkat, düşünceyi belli bir noktaya yoğunlaştırabilme gücüdür. Ancak düşünceler aynı noktaya yoğunlaşırsa etkili öğrenme gerçekleşir. O halde dikkat insanın geliştirmesi gereken en önemli yeteneklerden biridir. Etkili öğrenmenin olmazsa olmaz şartı dikkati canlı tutmaktır. İnsanın dikkati dağınıkken yapacağı çalışma zaman kaybından başka bir işe yaramaz. Çünkü dikkat dağınıkken öğrenme olmaz. Çalışma esnasında öğrencinin dikkatini dağıtan iç ve dış faktörler vardır. Ders çalışırken öğrencinin dikkatini dağıtan iç faktörler, olumsuz düşünceler. Olumsuz düşünceler ve hayallerin etkisi altına girildiği zamanlarda temiz havada yürümek, yürüyüşe çıkmak faydalı olabilir. Çalışma sırasında öğrencinin dikkatini dağıtabilecek dış faktörler de vardır. Müzik dinlemek, televizyon seyretmek, telefon görüşmeleri yapmak dikkati dağıtır.
Okul hayatımızda başarılı olmak istiyorsak ders çalışırken müzik dinlemekten, televizyon seyretmekten vazgeçelim. Okul başarısı için öğrencinin derslerini dikkatli bir biçimde dinlemesi de gerekiyor. Pek çok öğrenci okul başarısını dikkatli bir dinleyici olmasına borçludur. Öğretmenini dikkatli bir şekilde dinlemek sınavda çıkabilecek sorular hakkında öğrenciye ipuçları verir. Öğretmenini iyi dinleyen bir öğrenci dersi derste öğrenir ve okul başarısı için büyük bir avantaj sağlar. Ders dinlerken not tutmak da öğrencinin dikkatini canlı tutar. Aslında dikkati geliştirmenin en etkili yolu yazmaktır. Çünkü insan yazarken tüm düşünceleri aynı noktaya odaklar. Öyleyse öğrenci öğretmeninin ağzından çıkanları can kulağıyla dinleyip önemli noktaları not almalıdır. Meraklı insan yeni şeyler öğrenmek için araştırır. Araştırdıkça da merakı artar ve daha fazlasını öğrenmek ister. Merak duygusu insanın öğrenme isteğini kamçılar. Bilgiye karşı duyulan merak insanın dikkat yeteneğini şaşırtıcı derecede geliştirir. Aynı zamanda bu duygunun müthiş bir sürükleyici özelliği vardır. Örneğin bir romanın sonuna kadar okunmasını sağlayan insandaki merak duygusudur. Hafıza ise hafıza bilgileri zihinde saklama, gerektiğinde onları hatırlama gücüdür. Öğrenilen bilgiler hafızaya kodlanır ve orada bir iz bırakır. Hatırlama işi hafızada iz bırakan bilgilerin ihtiyaç duyduğumuzda hatırlanabilmesidir. Gerektiği anda bilgiyi hatırlayabilme hafızanın gücünü gösterir. Yaptığımız işi önemseyerek hafızamızı eğitebiliriz.
Çoğu kere önemsemediğimiz şeyleri unuturken önemsediğimiz şeyleri unutmayız. İyi öğrenilen şeyler kolay hatırlanır. Bunun için de en etkili yöntem yapılan düzenli tekrarlardır. 9. Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in hafızasının gücü de bir ölçüde Kur'an-ı Kerim'i ezberlemesinden kaynaklanıyordu. Demirel'in köyünde hafızlık geleneği çok yaygındı. Köyündeki akranları gibi Süleyman Demirel küçük yaşlarda Kur'an'ı ezberlemişti. Bu uygulama onun hafızasını geliştirip güçlendirmişti. Ders çalışmanın temel amacı öğrenmektir. Bu yüzden öğrencilerin çalışmaları öğrenmeye yönelik olmalıdır. Her öğrenme kişinin düşünce ve davranışlarında bir değişim meydana getirir. Sınavlar ise sınav öğrencinin bilgi seviyesini ve anlatım gücünü ölçmek amacıyla yapılır. Eğitim sistemlerinde sınavların çok önemli bir yeri vardır. Öğrencinin okul başarısına ulaşabilmesinin şartı sınavlarda başarılı olmasıdır. Bunun için de öğrencinin sınavlara iyi hazırlanması gerekiyor. Öğrenci sınavlara iyi hazırlanacak ki başarılı olabilsin. İyi öğrenmenin temeli tekrara dayanır. İyi bir sınav hazırlığı düzenli olarak günlük çalışan öğrenci konuları birbirine karıştırmaz. İyi bir sınav hazırlığı profesyonel sporcuların yaptığı çalışmaya benzer. Nasıl ki iyi bir sporcu form tutabilmek için günlerce, hatta aylarca süren sistemli bir çalışma yapıyorsa, başarılı bir öğrenci de derslerine günlük olarak düzenli bir biçimde çalışır. En iyi öğrenme belirli aralıklarla düzenli olarak yapılan tekrarlarla gerçekleşir. Bu tekrarlar öğrenmeyi pekiştirir. Sınavlarda sorular dikkatlice okunduktan sonra bir zaman planlaması yapılmalıdır. Sınavlarda güzel bir Türkçe kullanılmalıdır. Anlatım kısa cümlelerden oluşmalı, uzun cümlelerden kaçınılmalıdır. Bilgiler doğru olduğu halde yanlış yerler işaretlenmemelidir. Öğrencinin sınavlarda dikkatinin dağılmaması için çevresindekilerle ilgilenmemesi ve arkadaşlarıyla konuşmaması gerekir. Çünkü ilginin çevreye taşması öğrencinin dikkatini dağıtabilir. Zaten böyle davranmak sınav kurallarına da aykırıdır. Acele etmekten kaynaklanan sınav yanlışları da çok fazla. Bazı öğrenciler sınavlarda sabırsızlık edip soruların cevaplarını hızlı yazarak kağıdını hemen vermekte. Böyle bir acelecilik sınav süresinin iyi kullanılmamasının yanında yazım yanlışlarına da neden olabiliyor. Halbuki sınavın sonuna kadar doğru son bir kez sınav kağıdı dikkatli bir biçimde incelense yanlışlar azaltılabilir.
Benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Öğretmen öğrencilerine öğrenme merakı, araştırma isteği yaratıp onları olumlu yönde motive edip yüreklendirir. O öğrencilerin güçlü yanlarını geliştirmelerine yardımcı olur. Öğrencilerle birebir ilgilenmek onların öğrenme gücünü artırır. Aile büyükleri çocuğun sınavları ve günlük ödevleriyle ilgilenmelidir. Yavru bir kelebek kozasının liflerinden sıyrılıp dışarı çıkmaya uğraşıyormuş. Bunu gören yardımsever biri kelebeğin imdadına koşuvermiş. Hemen kozanın liflerini sıyırarak onu dışarı çıkmasını sağlamış. Kozasından kurtulup dışarı çıkan kelebek çırpınmış fakat uçamamış. Bu olayda yavru kelebeğe yardım ettiğini zanneden kişinin bilmediği doğa gerçeği, kelebeğin kanatları kozadan çıkma mücadelesi vererek güçlenip uçmaya elverişli hale gelir. Aslında yardımsever kişi farkına varmadan kelebeğin kanatlarının güçlenmesini engelleyerek ona kötülük etmişti. Yukarıdaki öyküde bize aşırı korunan varlıkların güçlenemeyeceği gerçeğini güzel anlatıyor. Yardım etmek adına aşırı koruyuculuk da yapmamalıyız. Aşırı koruyuculuk da çocuğa iyilik değildir. Çünkü onun gelişip güçlenmesini engelleyebilir. Çocuk ödevlerini kendisi yapacak ki gelişebilsin. Öyleyse çocuğun işlerini biz yaparak onun gelişmesini sınırlandırmayalım. Bu yüzden de çocuklarımızın kendilerine güven geliştirmesi gerekiyor. Çocuklarımıza danışman olabilirsek ne mutlu bize. Aile büyükleri için en büyük başarı çocuklarına danışman olabilmektir. Eğer çocuk bir sorununu çözemediğinde aile büyüklerine danışıyorsa işler yolunda demektir. Çocukları yüreklendirmek de gerekiyor. Aile büyükleri çocuklarını okulda öğretmenlerine soru sormaları konusunda yüreklendirmelidir. Anne babalar çocuklarına sınıfta öğretmenlerine soru sormaya teşvik etmelidir. Türkçe ağzımda anamın ak sütü gibidir demiş. Türkçe ağzımda anamın ak sütü gibidir demiş Yahya Kemal Beyatlı. Dilin malzemesi kelimelerdir. Kelime hazinemizi zenginleştirmenin yolu bolca okuyup yazmaktır. Bunu yaparken de sözlük ve yazım kılavuzu kullanmamız lazım. Bunlar sürekli kullandığımız el altı kitaplarımız olmalı ki dilimizi iyi ve doğru öğrenelim.
Efendim, ileriki günlerde, ileriki sayfalarda okurum inşallah. Dinleyen olduysa çok teşekkür ederim. Herkese selamlar efendim.